Merhaba arkadaşlar, ben Can. Sizlere yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, ilk bölümümüz sizlerle birlikte. Bir tane video gönderdim zaten sabahtan. Kafa topu. Dünyanın adı Kervan olsun. Kervansaray. Adventure serimizde atıyorum bin dokuz yüz altmış altı Kervan. Survival kuralım. Hmm, bakalım. İyi dünya. Ama ilk önce şuradaki koyunları almam lazım. Evet. Odamdayım. Sabah zaten aşağı yanında Kayra vardı. Ee, Kayra ile birlikte de tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Aa, sen dursana be. Şarjım yirmi altı, inşallah yeter. Daha bir de yükleme işi var ya. Uf. Köy mü lan? Ha, aa, dağılmış. Köy zannettim bir an. <clears throat> İlk önce bir ev yaparak başlayalım. Sonra ikinci bölüm maden falan filan yaparız. Item kasalım ilk önce biraz. Allah Allah. Hadi. Çok yavaş. Neyse, ilk önce bir crafting table'la başlayalım. Aa, dur ya. Ha, tamam tamam tamam. Bir an görmedim. Durun. İyi bir yer. Açıkta bir yer yapmayalım da. Dur arkadaşlar, bir şey bakmak istiyorum. Herhalde zombiler kapalı. Aynen, difficult sordu, en zorda olsun. Arkadaşlar bu e, yanıma şey de gelebilir. E, arkadaşım Kayra. O da birlikte Minecraft oynayabiliriz.
Astır maden, ha tamam. Maden bulduysak işimiz artık kolaylaşabilir. Bunu alalım. Şundan. Şundan. Şu, şu, şu. Yaptıktan sonra. Um, dur ben o zaman herhalde şunu biraz taş kazalım ya. Dun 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 dun. Şu an arkamdan zombi de gelebilir var. Hiç şu an gözde, gözde aldım. Abi biz bir kılıç yapalım ya en iyisi. O böyle iş olmayacak. Ben ne yapacaktım? Odun kömürü. Ha, odun kömürü. Olsun biraz. Aa, aa. Kötü oldu. Neyse. Durun ben biraz. Şunu alalım. Şu anlık bir tane meşale bile yeter. Nereye gidebiliriz? İleride bir yerlerde yer vardır illaki. Şu olsun. Onu bekliyorum. Aa, oldu. Tamam. Koşmak istemiyorum. Canım çok az. Ya azalıyor. Çok az derken azalıyor. Ama biz kılıcı ne için yaptık? Yanımıza kılıç taşıyalım diye. Lan. Şu tavukların iğne almam lazım. Yoksa içim rahat etmez. Öl be agam. Aa tamam. Şu tek koyunu alalım uyumak için. Tamam bu da. Bir koyun daha olsa rahatlayacağız da. Neyse bakalım. Olmazsa bile ayak çaresine bakmamız lazım. Adı üstüne zaten survival, hakkını vermeden hakkını vermek lazım oyunun. Geldi mi? Yok gelmedi. Kahretsin. Neyse. Aa, ben Aa bak burada kesin iron, ya kesin demeyeyim de yüzde doksan iron vardır illaki. Abi zombi maşallah ya. Aa, şunu şunu yapalım.
Böyle yapalım. Böyle. Böyle. Tamam. Hepsini harcamayalım. Şimdi kömür sıkıntısı da yaşayabiliriz. Aa bak burası tehlikeli işte. Aha tam da istediğim yer buydu. Şimdi bu manzarayı ben isterim. İlk önce abi ilk önce kömür kazalım biz en iyisi ya. Ama şunu yapmadan olmaz işte. Neyse tekrar kullanacağız, çare yok. Hızlı toplayabilirsek iyi olacak. Akşam, akşam ya yavaş yavaş da akşam oluyor diyecektim. Akşam akşam dedim yanlışlıkla. Tamam bunları aldık. Dört tane bile yeter. yirmi iki şarj çok hızlı gidiyor. Neyse ya. Çare yok. Sonra şunları alalım. Tamam. Buradan da çıkış var. Küçükmüş ya maden. Maden kötü kötü değil de küçükmüş ya. Şu anlık bunlar bile yeter bize. Meşalemizi alalım. Yine ne olur ne olmaz o kalsın. Bakayım güneş ortada iyi. Aha tavuk. Tavuk. Tavuk, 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 tavuk. Adamı öldürelim. Aa inek var, onu da öldürelim. Lan kaçma. Oha. Ya, inek öyle bir... Abi et çıksın. Çıksın bir ya. Aha vallahi acıkmaya da başladık. Abi neyse. Tek yapacağım bir şey var. Şöyle koymam lazım. Yalnız ileride domuz kaynıyor. Ya illa taş kazdıracaksın değil mi ya? İlla şuraya inip de var. İndiğimiz iyi oldu. Hastır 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 hastır. Gördünüz mü bilmiyorum. Ananı satayım. Hey, şerefsiz. Sikmezsem tövbe estağfurullah, seni öldüreceğim. Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim. Gel bura. Gel bura. Gel bura. Ananın garanika. Öl. Oh yeah. Az hiç belli olmaz, oradan gelme şansı var. Ben şu demirleri alayım da ne olursa olsun. Bir de biraz daş alayım. Daş. İşimi de çok işe yarayacak. Aha şurada da varmış. Alalım. Aa. Demir fazlalaşıyor, iyi. Baştan iron zırh yaparsak da iyi. Sonradan tak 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 gelişiriz. Ha, bakıyorum.
Fazla derine gitmeye gerek yok bence. Şu anlık yani. Ben amacım şu an zaten ağaç kazmaktı. Bizim kaç demirimiz var? on bir. İyi, tamam. Dur, crafting. Crafting burada. Lan, heh. Biraz hızlı kazalım. Acilen ev yapmam lazım çünkü. Arkadaşlar bir de abone olma, yani istediğim bir şey var. Hmm, neydi onun adı, unuttum bak. Diyeceğim şimdi. Ha, benim şey kanalım var bir de. Bilgisayarda kanalım var. Fırlamacı Oyun T V. Ona abone olma olur isterseniz linkini atarım daha sonra. Eğer abone olmak isterseniz söyleyin, linkini atayım. Yani hiç sorun olmaz. Yani abone olun yeter ki, like, like atın yeter ki yani. Ve zaten telefon telefonda e, şey yapmayı öğreneceğim. Neydi onun adı? Ya of, hep unutuyorum. Intro, ha intro. Intro yapmayı öğreneceğim. Böyle kötü oluyor. Direkt girince saçma. <clears throat> Bir köy çıkıverse var ya. Aha, bataklık. Acaba on üç nokta bire şey geldi mi yeniliklerde? Ee, cadı. Witch vardır herhalde. Bakacağım dur. Ama var ya. Acilen eve gitmemiz lazım. Ev bulmamız lazım. Anayın tövbe estağfurullah ya. Bak biz buraya yerleşsek iyi olur. Burası iyiymiş. Vallahi iyiymiş burası. Ben sevdim bura. Tam burası bak. Elime tahtaları acilen almam lazım. Anam geliyorlar. Sanki öyle bir iş var. Anam vurdular, vurdu vuracak. Yok lan kimse yok. Ama ilk önce ortaya bir meşale. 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 Meşale, tamam, böyle meşalelendirelim. Ve şu anlık bunlar yeter mi? Yetmeyecek ama neyse. Aha, slime yedik. Ayvayı yedik. Al şunları çabuk. Al şunları çabuk. Yoksa öleceğiz. Al gel slime'a dalalım ya. Slime kimmiş görsün. <gasps> Anam kaç slime slime bilmem ben vallahi, kaç kaç kaç. Kaç. Astroloji geliyor vallahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Geliyor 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 geliyor. Abi şarjım da çok sıkıntı ya, on dokuz. O kötü işte.
Eğer bir Samsung tabletim olsaydı fıstık gibi videolar çekerdim. Şimdi bile kasıyor ya. Yani kasıyor derken yani şimdi telefonuma göre iyi kasmıyor da. Siz izlerken belki azıcık, çok azıcık kasma sorunu yaşayabilir mi? Mesela şimdi bile kastı. Kaç şimdi? Yardıracağız, çare yok. Dombura. Dın dın. Dombura mı alarman? Hastiktir örümcek gelerman. Biz de kaçarman. Ama biz bir yatak bulaydık. Yatak yapaydık iyiydi. Para vereydi iyiydi. Para para. Düşündüm ve karar verdim bir saniye içinde ağaçtan ev yapacağım. Şimdi kömürler alacak vaktim yok. Ve canım da bayağı azaldı. Burası iyi bence. Mi. Mi. Bir. Aha. Buldum ben kendi yerimi. <gasps> İyi vallahi düşüyordum, vallahi gidiyordum, vallahi düşüyordum vallahi. Burası ne? Bu iyiymiş lan bura. Vallahi burada ne maden kasarım ben var ya. Şimdi ben de maden kasarım da. Kasmasına da bir ev yapalım ilk önce. Bastı. Burası sorun olacak. Neyse. Can sıkıntısı var ya. Eskiden Minecraft'ta can diye bir şey yoktu. Ne güzel. Oh. Yemek alsan da olur, olmasın da. Ya yemek almak istiyorum. Aha vallahi koyun. Ö, gitme aşağı yoksa. Neyse. Ama ikinci koyun da burada. Öldürürüm oğlum ben sizi. Ölsene geber. Geber sen geber o zaman hadi. Vallahi geliyor. Beynimize. Siktir. Gel lan bura. Senden mi korkacağım? Gel lan bura. Gel lan bura. Ona mı? Koyun. <gasps> Gel lan bura gel. Yo, adamsan gel lan adamsan. <gasps> Adamsan gel dedim ama gelme gelme abi. Büyüksün abi. Abi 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 abi. Bismillahirrahmanirrahim. Eşheden la ilahe illallah. Eşheden Muhammed abdühü Resulullah. Yanlış söylemiş olabilirim şu an. Ananın. Ay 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 ay. Aydınlatalım biraz bakalım ne var. Koyun var. Başka. Çabuk ısın. Vallahi geliyor bence. Ya git, korktum ya. Of. Şunu yiyelim, öleceğiz vallahi öleceğiz. Bir buçuk can demin zaten ne oldu ben de anlamış değilim. Tamam. Bir tane daha pişsin tamam. Canım bir fullensin. Şimdi bir vuruşta ölürsek. Aa, bok ettik serinin içine. Kazma ver bana. Kazma ver. Tamam. Sen pişmesen de olur. Canım fullemem şu anlık yeter bana.
Abi bak şu ağaç çok miko. Ya. Heh, tamam ben de aşağı. Şimdi aş. Oltayı daha sonra yaparız da ilk önce merdiven yapaydık da iyiydi. Merdiven yapaydık iyiydi. Bak iyi demiyorum, iyiydi. Ama uzun ormanlardaki ağaç olsa da olsaydı büyük olurdu ama yok. Ne yazık ki ama. Çok miko bir yer olacak eminim. Ya miko ne demek diye sorarsanız mükemmel demek. Benim ya benim dilimde miko. A o daha çok yapacağız. Dur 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 tam düşme. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Tamam. Bir de şu yukarı bakalım bir daha. Tamam tamam tamam. Tamam şimdi böyle iyi. Ya arkadaşlar bence bitirelim. on altı dakika oldu. Ee, hmm, iyi seyirler. Yani, İnşallah iyi olmuştur. Sonraki bölümde eve devam edeceğiz. Buradan daha devam edeceğiz. Ve çok fena oldu ya bu sefer. Değişik oldu. Zombilerden kaçma. O ondaki. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.